Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar herkese, hayırlı akşamlar. Şimdiden hayırlı iftarlar dileyelim. Evet arkadaşlar, bugün şöyle e, işlerimizi bitirdik. Daha doğrusu tamamını bitiremedik. Benim aracın işlemlerinin e, çoğunu bitirdik. Boyama işlerini, işlerini, temizlik işlerini, e, öyle lamba değişimi falan filan gibi işlerini, her şeyini bitirdik sayılır. Birkaç işi daha kaldı. E, ufak tefek ince boyalar var. Onları yaptıktan sonra da işimizi tamamen bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptığımız işleri ben sizlere göstereyim. Yaptığımız işler şöyle arkadaşlar. Lastikler zaten e, boyandıydı. Onlara bir düzenleme daha çekilecek inceden. E, şöyle gördüğünüz gibi boyarken şu tarafı biraz daha kalın. Burayı e, bu tarafı biraz daha ince, bu tarafı biraz daha kalın boyamışız. Onu, onu da düzenleme yapacağız. Şöyle e, bir bant daha çekip tekrardan bir geçiş daha yapacağız üstünden. Ee, burada arkadaşlar şu kenarlarda paslanma vardı komple e, çatıya kadar. Şöyle gördüğünüz gibi e, buraları boyadık, temizlik boyasını yaptık, pasını sildik. Onları ayarladık. E, böyle etekleri görüyorsunuz. Etekleri e, temizledik, pasını falan. Siyaha boyadık. Babalarımızı temizledik, babaları boyadık gördüğünüz gibi. Şöyle E, rutuş yapılacak yerleri yaptık. Şu kenarda gördüğünüz gibi buranın daha naylonunu almadık. Dolap da boyanacak daha bizim. E, şöyle e, yanlıklarımızı temiz bir şekilde beyaza boyadık tekrardan yine. Yani bayağı işlemlerimiz oldu burada. Ee, arkadaşlar şu anda da yağmur yağıyor malum. Biraderin de lastikler boyalı. Gördüğünüz gibi onu da boyamıştım zaten. Bununkileri düzgün boyamışız. Benimkilerde e, şöyle yuvarlak iz olmadığı için benimki biraz daha şey oldu. Bu ilk boyadığı lastik, kendisi boyamıştı bunu. Bunda biraz acemi olmuş. Acemilik yapmış. Onları tekrardan düzenleyeceğiz. Ama e, aslında bugün akşama kadar bitiririz bunları dediydik. Yağmur yağdı arkadaşlar. Bugün erken kalktıydık. Şöyle benim e, dorse lastiklerini falan da boyayacağız inşallah. E, bizim biraderin dolap kapağını falan şöyle ben boyadım bugün. Gördüğünüz gibi bir temizlik yaptık kapaklara. Şöyle yanlıklara, koruma demirlerine e, güzel bir boya attık. Dediğim gibi arkadaşlar buraları boyadık. Ee, en önemlisi de şuydu. Onu da yaptık. Ufak tefek rutuş işlemleri kaldı. Onları da halledeceğiz. Gördüğünüz gibi babalar da arkadaşlar temizledik güzel bir şekilde. Şu arka tarafın e, şöyle babasını falan gördüğünüz gibi onları boyadık. Şöyle Güzel bir şekilde temizledik. Bura e, şöyle kapağın altı var arkadaşlar. Burayı da e, bu şekilde mi kalsın yoksa üstüne bir kat daha boya atıp, yoksa bu antipası vurdum ben buraya. Bir kat daha boya atılacak bunun üstüne. Siyah veya e, siyah normalde normali siyah arkadaşlar. Bu gördüğünüz bölgenin. Buralar normalde siyah ama e, biz antipası attık önce. Şimdi bir siyah boya atılması kaldı. E, ya da komple e, orayı da beyaz mı yapsam diyorum ben. Boydan boya. Beyaz da olabilir. Bu şekilde de çevirebiliriz. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tarafı babalarını da bu şekilde ben temizledim. Güzel bir şekilde. E, kendim sadece e, temizledim demeyelim. Temizledik yaptık diyelim arkadaşlar. Çünkü birader babam hep beraberdik. Dünkü videomuzda da gördünüz zaten. Şimdi en önemlisi buydu arkadaşlar. Şu tamponlarım benim e, bayağı bir kirli paslıydı. Boyaları döküldüydü. E, burada ne yaptık biz? Tamponları komple arkadaşlar şu şekilde sildik. Güzel gene temizledik. Boyasını attık. Tampon on numara oldu. Tampona e, şu Krone yazısını burada normalde maviydi. Krone yazısı arkadaşlar. Ben bunun üstünden e, fırçayla, küçük fırçayla, siyah boyayla bunu e, aynı şu plaka gibi siyah boyayla e, Krone yazısını belirteceğim tekrardan. Şu köşelerde güzel bir iki tane anlamlı söz kullanacağız. Oralarda daha önce şöyle reflektör vardı arkadaşlar. Reflektör, reflektörleri biz oradan e, söktük. Yani söktük derken e, soyulmuştu. Şey yapım, özelliğini kaybetmişti. Ben de temizlik olsun diye orayı temizledim güzel bir şekilde. İspiralle, e, zımparayla zımparaladık. Onun da e, temizliğini yapmış olduk. Tamponumuz bu şekilde arkadaşlar. Tamponlarımız güzel oldu, temiz oldu. Temiz bir şekilde yapmış olduk. Hem boşluğumuzu gidermiş olduk, hem zamanımız geçmiş oldu. Hem de e, aracımızı e, temiz bir şekilde e, bu hale getirmiş olduk. Şimdi benim biraderin e, de tamponlarda aslında boyanacak şeyler vardı ama biz işi yanlış ettik baştan. Sonradan aklımıza geldi. Onu daha sonra yapacağız ya da e, zamanımız kalırsa yapacağız. Ben şimdi yan e, arkadaşlar yanmayan ledlerim vardı. Şöyle bu da yanmıyor. Bu yanıyor, diğeri yanmıyor arkadaşlar. Bir de bunlar e, özelliğini biraz kaybettiler. Yenilerini aldım bunların. Ben bunların yenilerini takacağım. Zamanım olmadı. Yandakileri değiştirdim, yanmayanları ama e, iki tanesini. E, bunlar e, zamanım olmadı. Yağmur yağıyor diye. Çünkü bayağı bir uğraşacağız. Onun sökmesi var. Bilmem neyi var. Onları da takacağım. Takarken de e, sizlere tekrardan bir video yaparız. Şimdi benim biraderinkini değiştirdik arkadaşlar. Ben şöyle güzel bir e, sistem yaptım buna.
Birader gitmiş kısasını almış bunun arkadaşlar. Bu arada burası da tavuk kümesi arkadaşlar. Komşumuzun bahçesi, şey, komşumuzun kümesi burada, normal bahçeye. Şimdi birader e, evde benim stop lambaları falan vardı. Daha önceden almıştım. Duruyordu. E, onları e, kendi stopları pek parlak yanmıyormuş. Stopları değiştirelim dedi. Aldı stopları e, falan işte taktı. Bir de şu boynuz lambalarını kısa almış. Ben de e, yani aynadan baktığın zaman bunları göremeyeceksin. Bunlara kendim bir proje uydurdum. Bir fikir uydurdum. Yaptım şöyle. E, arkadaşlar uzan uzun saplama vidalarla şöyle göstereyim ben. Başka arkadaşlarımızın da e, aklına, e, fikrine şöyle e, yerleşsin bu. E, güzel bir fikir. Benim icadım yani bu arkadaşlar. Şimdi uzun saplamayla şöyle ben e, bunu istediğim gibi e, ayarlayabiliyorum. Uzatabiliyorum, kısaltabiliyorum yani. Biraz daha aşağı yukarı bir iki santim kadar daha dışa çıkarabilirim veya uzunsa içeri doğru alabiliriz bunu. E, buradan vidalarından ayarlayıp güzel bir şekilde güzel bir e, olay olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir daha tekrardan göstereyim arkadaşlar. Şöyle yakın çekimden de görün. Ee, şimdi bazı arkadaşlarımız e, vida yerleri çirkin olmuş e, diyebilirler. Oraya da ben bir formül düşüneceğim. Şöyle güzel bir şeyle kapatacağım orayı. Ee, bunu da buradan göstermiş olalım. Stoplar değişti bu benim biraderin. Dediğim gibi e, bu boynuz lambalarını değiştirdik. Şöyle. Bu da aynı şekilde ayarlamalı. Bunu da buradan görmüş olun. Bunları da göstermiş olalım. Reflektörleri falan e, yeni biraderin. Zaten bu dorseyi morseyi de muayeneye sokacağız zaten. Onunki de muayenesi var. Benim de muayenesi var arkadaşlar. Önümüz ay. Benim ayın üçünde beşinde falan. Biraderinki de on beşinde falan. Aramızda fazla yok. Bunun e, dorsenin şeyler de bu şekilde. Bunun da e, dorselerin bazı dorsenin bazı yerlerinde kirpas var. Olmazsa bir temizlik boyası da buna atacağız. Zamanımız kalırsa. Ama bizim e, dediğim gibi bizim arkadaşlar tamponların e, boyama şekli güzel oldu, temiz oldu. Dediğim gibi arkadaşlar şuraya e, siyah mı yapayım yoksa beyaza mı boyayayım burayı, sizin de fikrinizi alayım arkadaşlar. Videodan yorumlarınıza e, bakacağım. Vallahi benim aklıma gelen e, bunlar arkadaşlar. Aklınıza gelen bir şeyler varsa abi şunu da yap diyeceğiniz <laughs> bana fazla masrafı açmadan. Ha şey var. E, şu e, işletmenin yerlerine de arkadaşlar burayı yıkayıp buralara da bir şey atacağız. Boya atacağız. Şimdi jant boyası falan var. Jantlar boyanacak arkadaşlar. Benimkiler de baya, bayağı bir kirli.
E, zamanımız olursa bunları da ufaktan ufaktan biraderle beraber yapacağız. Boya tabancası falan filan hepsini aldık. İspralimiz, mispralimiz hepsi var. Ee, şimdi burada ufak bir gözden kaçma olmuş arkadaşlar. Şurada en altta hafif bir boya atamamışız oraya. Oraya da boya atacağız inşallah. Dediğim gibi bu tarafın e, şeyi bu arkadaşlar. Burayı hallettik. Temizliğini yaptık. Yani boya işlemleri tamam. Şimdi geçen gün gelirken Samsun'da arkadaşlar şöyle tamponumuz çatlak malum. Şöyle göstereyim ben. Köpek çıktı önüme. Köpeğe vurmamak için o kadar yavaşladık ama zaten yavaştık. Buradan tamponumuzu da kırdı. Evet. Şöyle egzoza egzoza biz arkadaşlar boya attık. Egzozun boğazına. Ee, şöyle lastiklerimiz falan. İşlem tamam. Şimdi şu lambaları ben kendim değiştiririm arkadaşlar. Aldım. Elimizden geldiğince bunları yapmaya çalışıyoruz kapıda. Bunu da değiştirdim. Yanmıyordu. Malum muayenemiz var. Bu boynuzları da değiştireceğim. Şimdi e, şuralarda arkadaşlar bakın. E, bunu da temizlik boyasını yaptık. Şurada bir bezimiz var. Bu bezi de arkadaşlar beyaz boya, siyah boyadığımız yere bulaşmaması için bu bezleri serdim ben oraya ki kapattım. İşte beyazı halletmiş olduk. Şimdi e, dediğim gibi arkadaşlar bu jant temizlikleri yapılacak. Bu tarafın babalarını da görüyorsunuz. Babalar mabalar da işlemi görmüş şekilde e, temizliğini yaptık dediğim gibi halloldu. Ama e, ne var ki şurada boynuz lambalarımız kaldı bir tek. Boynuz lambalarımızla bu arka taraf kaldı arkadaşlar. Bu arka tarafı da e, inşallah sizlerin bizlere verdiği fikirler doğrultusunda e, halledeceğiz. Bir de e, dediğim gibi arkadaşlar şuralara da şöyle güzel e, sözler bulup yazmayı düşünüyorum. Şu yan taraflara tamponun boşluklara, oralara reflektör koymayacağım. Güzel bir iki tane yazı koymayı düşünüyoruz. İnşallah öyle olacak. Ee, arkadaşlar yağmur da yağıyor kapıda. Sizlere bunları göstermek için ben çekim yapmaya geldim. Videosuz bırakmayayım sizi. Birkaç gün bıraktım videosuz. Ee, arkadaşlarımız hemen kaybolmuşlar. İzlemeler biraz düşmüş. Hemen izlemeleri geri alacağız inşallah. Evet, başka yapılacak bir şey arkadaşlar aklıma benim gelmiyor şu anda. Şu anda gelmiyor. Şurada e, yarınki işimiz de arkadaşlar yağmur yağmasa inşallah şöyle bir şeylerimiz var. E, göstereyim şuradan. Bu demirleri e, biraderin ilave yerleri biraz şey sakat. Demirleri oraya kaynatacağız. Kaynak makinemiz falan da var. Bu demirleri e, ilave yeri olarak Ek yapacağız. İlave yerlerine, ilaveler yerinden atmaması için. Evet, dediğim gibi arkadaşlar buraları biraz karışık. Bayağı bizim birader buraları gördüğünüz gibi ee, horgullanmış yani. Horgullanmış. Adama tiner boya yetiremedik ya. Adama tiner boya yetiremedik. Evet, malzemelerimiz de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlerimizi halletmiş bulunmaktayız. Yağmurun altında sizlere şimdi video hazırlıyorum ben. Videomu da hazırlayacağım. Sizlere de atacağım bunu. Yarınki videomuzda arkadaşlar, bir sonraki videomuz diyelim. Yarınki demeyelim. Şey olabilir arkadaşlar. Kaynak maynak yaparken amcaoğlunu çağırdım ben. Bu kaynak işinden biraz daha çok iyi anlayayım. Yarın gelip inşallah biraderin kaynak işlerini de halledip öteki boya işlerimizi de halledip işimize gücümüze bakacağız. Bayram tatili de bitmeye başlar yavaş yavaş. Şurada bir iki üç günlük zamanımız var. iki üç gün sonra durmak yok. Yola devam iş, işlerin bizlere e, el verdiği kadarıyla. Ben sizlere tekrardan şöyle yaptığımız işleri bir e, göz gezdirerek göstereyim anlatmadan. Ondan sonra devam edelim. Yatışa. Evet arkadaşlar, dediğim gibi dayımın marjinal de bu arada da burada görüyorsunuz arkadaşlar. Kango. Şöyle tekrardan bir göstereyim sizlere göz ucuyla. Ondan sonra birkaç fotoğraflarla fotoğrafla da belirteyim sizlere. Gördüğünüz gibi araçlar buradalar arkadaşlar. Babalar burada yatıyor. Yatıyoruz. Yatıyoruz da yatıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, bu araçta yanlıklarımız var arkadaşlar. Ben yanlık taktırmıyorum. Benim arabanın altı bayağı alçak. Şöyle işletmenin olduğu yerden girip çıkabiliyorsun rahat bir şekilde arkadaşlar. Yanlık taktırmıyorum ben arabaya. Yanlıksız bir şekilde kullanıyorum. Daha güzel. Yakıt taktırırsak da beş yüz yanlığı taktırırız.
Acayip de rüzgar var arkadaşlar. Rüzgar çıktı, ben eve kaçar. Bu kadar video yeter bu soğuğun altında sizlere. Bu kadar video yeter, hasta olacağız yoksa. Hasta olacağız yoksa gidelim. Soğuğa bak ya.